843 araç, 4223 personelle görüş ve emirlerinize hazırdır Sayın Başkanım. Sağ ol.
Merhaba arkadaşlar.
Sağ ol.
İyi bayramlar.
Sağ ol.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Sağ olun başkanım.
İyi bayramlar diliyoruz. İyi bayramlar.
Bölge müdürümüz,
İyi bayramlar. İyi bayramlar.
Acil Yardım ve Can Kurtarma Müdürümüz. İyi bayramlar. Müdür yardımcıları.
İyi bayramlar diliyoruz. Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun. Hepinize iyi bayramlar. Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun. İyi bayramlar. İyi bayramlar. Çok teşekkürler. Çok naziksiniz. Çok teşekkürler. Bütün arkadaşlar da selamlar.
İki versiyonumuz da var. Bahçede yani şu an iyi gibi bahçe. İyi görünüyor. İnşallah yağmaz ama alternatifimiz var. Burada Fatih Kurum Amirliğimiz var. Hava Polisi İtfaiye Müdürlüğü. Acil Yardım Can Kurtarma Müdürlüğümüz var. Acil Yardım Can Kurtarma Müdürlüğü'nün Mertep'teki Teksel'in yan tarafına yeni bir yer yapılıyor. Oraya alacağız. Yangın Önleme Amirliği'ni bu tarafa taşıyacağız.
Gelecek itfaiyeci arkadaşlar.
Gelecekler. Onlar da. Evet. Evet, şöyle buyurun.
İyi bayramlar.
Canlı mı yapıyoruz?
İyi bayramlar.
Biraz yaptım ya. Var mı gerek? Ha, şey diye.
Aynen.
İtfaiyeci arkadaşlarımız
2,5 gibi
Evet, teşekkür ediyoruz. Burada itfaiye ekibimizle bir arada olmaktan onur duyuyorum. İstanbul'umuzun, İstanbul Belediye'mizin tarihi bir kurumu, geçmişinden bugüne kadar büyük kahramanlıklara imza atmış bir birimi. Dolayısıyla hem sizler çok onurlu bir görevdesiniz, hem de bizler bu onurlu görevi ifa eden bir kurumun parçası olmaktan büyük onur duyuyoruz. Biraz sohbet edeceğiz ama bu vesileyle hem yakın zamanda kaybettiğimiz hem de daha önce kaybettiğimiz itfaiye şehitlerimiz için sizleri bir Fatiha okumaya davet ediyorum. Ruhlarına El Fatiha. Allah rahmet etsin. Şunu ifade edeyim. Gerçekten son kaza hepimizi derinden üzmüştür. Bu konuyla ilgili en derin, en ciddi soruşturmayı yapıyoruz, yapmaya devam edeceğiz. Yine bir yangın esnasında şehidimiz oldu. Tabii istemediğimiz bir şey ama işte böylesi kahramanlarla dolu bu teşkilat. Bu manada şunu ifade edeyim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin görev şehitleriyle ilgili özel bir genelge hazırlığımız vardır. Hem ailelerine sahip çıkmak hem de gerçekten bize göre bir şehire hizmet ederken, insanlığa, insana hizmet ederken hayatını kaybeden görev şehitlerimize dönük İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin tarihsel duruşuna yakışan bir süreçle tanımlanması gerektiğine inanıyorum. Bu manada bir genelge hazırlığı yapılması talimatını verdim.
Bu hem bizim manen huzurlu olmamızın bir vesilesi olacaktır. Giden elbette geri gelmez ama kalanların üzüntüsünü hafifletmek hem de vicdanen kurumsal vazifemizi yerine getirmek adına bunu çok çok önemsiyorum. Dediğim gibi belediyemizin geçmişine yakışan bir, tarihine yakışan, bu şehrin 16 milyon insanına yakışan şekliyle görev şehitlerimize dönük bu yönetmeliği hızlıca hazırlayacak arkadaşlarım. Ve sonra da duyuracağız. Allah'ın izniyle hiçbir şehidimizin arkada bıraktıklarına dönük en ufak bir şüphe, endişe oluşmayacak. Zaten bu konuda hassasız ama daha da hassas bir tanımı kural haline getireceğiz. Yani kişilerin inisiyatifinin daha ötesinde bir kurala dönüşmesini sağlayacağız. Tekrar bu vesileyle Allah'tan rahmet diliyorum. Hepimize sabır, mekanları cennet ve kalanlarına, özellikle ailelerine derin sabır diliyorum. Kıymetli yol arkadaşlarım, bugün bayram. Tabii tabiri caizse garip bir bayram. Hiçbirimizin yaşamında görmediği, test etmediği bir bayramı yaşıyoruz. Fakat bundan da ders çıkartmamız gerekir diye düşünüyorum. Gerçekten ders çıkarılacak bir dönemi yaşıyoruz. Pandemi süreci bence öyle bir süreç. Bir virüs düşünün. Evet, hepimizin canına dönük bir tehdit. Hepimiz için Allah korusun bir sağlığa dönük bir tehdide dönüştü. Ama hani bazen bir musibet bin nasihattan evladır misali, çokça da içinde ders barındıran bir dönem yaşıyoruz. Dünyaya bakıyoruz. Dünyada farkında mısınız bilmiyorum. Pandemi süresince savaş, çatışma vesaire hiçbir yerden duymuyoruz. Azaldı. Çok çok azaldı. Demek ki insanlığın öncelemesi gereken hususlar var. İnsan sağlığı, çevre sağlığı, ortak yaşam kültürü, birbirine sevgi ve saygıyla sarılmak, ortak mücadele edebilmek. Yani hepimiz insanız, hepimiz aslında işte geçiciyiz, faniyiz ve de bu dünyayı öncelikle korumak, sonra geliştirmekle yükümlü bireyleriz. Hangi işi yaparsak yapalım, bu dünyanın neresinde olursak olalım. Böyle bir şey bu.
Bir başka ders, bence dünya böyle bir süreçte, böyle bir ortamda, pandemi sürecinde bir seferberlik duygusuyla hareket edebilme noktasında iyi bir ders verememiş, iyi bir sınav verememiştir. Yani bütünleşememiştir. Dünyanın ülkeleri birbirine bu anlamda yardımcı olmak, hazırlık yapmak, desteklemek konusunda ortak hareket kültürü geliştirememiştir. Ya ülkelerin de işi bu mu? Evet, işi bu. Dünyayı bir felaket sarmışsa hep beraber hareket edilmelidir. Bu manada ciddi eksiklikler gördüğümü ifade etmek istiyorum. Bunu uluslararası katıldığım birkaç önemli toplantıda, sayısı oldukça fazla, dile getirdim. Ve hatta bu dile getirdiğim şekliyle de bazı ülkelerde yazıldı, çizildi. Evet, bu konuda dünya, Birleşmiş Milletler, ilgili kurumları daha etkin ve daha ortak çözüm anlamında roller almalıydılar. Çünkü iş bütüncül. Yani düşünsenize, işte bir virüs Çin'de doğuyor ve bütün dünyayı sarıyor. Dolayısıyla bunun ülkesi, memleketi ya da ırkı, cinsi yok. Yani hepimizi tehdit ediyor. Bu manada ben dünyanın bundan ders çıkartması ve ortak çalışabilme, ortak hareket edebilme konusunda ciddi bir hazırlık yapması gerektiğini düşünenlerdenim. Bir başka husus elbette ki yaşama yön verdi bu durum. Yani nasıl yön verdi? İnsanların önceliklerini etkiledi. Hepimiz evlerimizdeyiz, konuşuyoruz. Eve neredeyse işte 3 ay aşkın süredir hapsolmuş çocuklarımız var, büyüklerimiz var. Belki de bizler varız. Bünyemizde kaybettiğimiz çalışanlarımız var. Hepsine rahmet diliyorum hastalık sebebiyle. Hastalarımız oldu, şifa diliyorum. Bir kısmı iyileşti, hepsini tek tek takip ediyoruz. Ama görüyoruz ki önceliklerimiz değişti. Yani nedir? Sağlık, doğal çevre, kaliteli ve hijyene önem verilen yaşam ortamları, eğitim, yani silahlanma mı yoksa eğitim mi? Yani insanların birbirine hava atacağı başka işler mi yoksa tarımda daha güçlü olabilmek mi? Üretimde daha güçlü olabilmek mi? Bilimde, teknolojide, üretimde daha güçlü olabilmek mi? Bu anlamda bence İnsanların, kişilerin felsefesi de değişmiştir. Bu manada şehirler de bir değişim, yeni nesil bir belediyeciliği var etmek zorundadır. Bu aynı zamanda ülkemiz için de geçerlidir. Yani bugüne ve yarına dair geliştireceğimiz politikaların dünyanın bu yeni sürecine dair bir felsefeye ihtiyacı vardır. Bu konuda hepimizin kafa yorması gerekir. Yani bu süreçle ilgili inanın itfaiye birimimiz, daire başkanımız, genel sekreter yardımcımız, sizler, yöneticilerimiz, erlerimiz, herkes, her birimiz biz bu yeni dönemde ne yapmalıyız diye kendi alanı ile ilgili kafa yormalıdır. Böyle bir döneme başladık. Bu yönüyle de önemli bir dersi vardır diye düşünüyorum. Şehirler önemli, şehir yaşamı önemli. Büyük bir yoksulluk, büyük bir işsizlik süreciyle mücadele etmenin eşiğindeyiz. İnsanlarımız, bizim insanlarımız bu dönemi en sağlıklı bir şekilde atlatma hususunda kararlılıkla ahlaki bir yardımlaşma dönemini şehrimize yaşatmayı arzu ettik. Birçok konuda etkin davrandık. Neredeyse 600 binin üzerinde insanımıza yardım paketi ulaştırma konusunda hazırlıklarımızı yaptık, dağıttık, dağıtımlarımız devam ediyor. Süt dağıtımımız 120 bin aileye çıktı. 600 bin üzerinde gıda paketinin dışında. Nakit yardımlarımız farklı fasılalarla 280 bin aileye ulaştı. Neredeyse dünyanın bence en önemli, en yaratıcı yardımlaşma biçimlerinden olan askıda fatura 200 bin aileye ulaşmaya doğru koşuyor. 165 bin, 170 bin eşiğine geldi. Baktığınızda yüz binlerce, yani bahsettiğimiz şey aslında işte çocuklarımıza, gençlerimize, bu bayramda 100 yaşı aşmış büyüklerimize katkı sunmak, destek olmak bilinciyle hareket ederek İstanbul Büyükşehir Belediye'miz alan elin veren eli görmediği biçimiyle insanımıza katkı sunma konusunda kararlılıkla hizmet etmiştir. Çok değerlidir bu. Şunu söyleyeyim. Bütün çalışanlarımız bilsin ki İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin bu yardımlaşma prensipleri şu ana prensibinden asla vazgeçmeyecek.
Bu yardımlaşma politikalarımızın sahibi İstanbul halkının kendisidir. Yani ne benim, ne bir siyasi partidir, ne bir başkası. Biz İstanbul halkının vicdanı, eli, o sıcacık eli, kalbi olmaya çalıştık ve devam edeceğiz. Yani bu bir lütuf değildir. Yoksulluğun olduğu bir dönemde ihtiyacı olan vatandaşın yanında olma zorunluluğudur. Bu zorunluluk kesinlikle ve kesinlikle iltifata da tabi değildir. Asla da vatandaşına bir lütuf değildir. Altını çiziyorum. Sorumluluktur, vazifemizdir. Vazifemizi yerine getirmişsek ne mutlu bize. Bu sürece katkı sunan vatandaşlarımız olmuştur. Bu yardımlaşmaya, bu vicdani buluşmaya yüz binlerce insanımız eşlik etmiştir. Bu da muazzam bir şeydir. Onlardan da Allah razı olsun. Kimse kimseyi bilmiyor. Biz güvenilir bir kurum olarak sadece ortada duruyoruz. Yani hem inancımıza, hem toplumsal bütünlüğümüze, hem milli birlik ve beraberliğimize yardımcı oluyoruz. Destek oluyoruz. Bunu yapmalıyız. O manada dediğim gibi bu süreçlerin sahibi 16 milyon İstanbul halkıdır. Halkımız, hemşerilerimizin gözü arkada kalmasın. Biz destek olmaya, yardımcı olmaya, vatandaşlarımızın yanında olmaya devam edeceğiz. Süreç zor bir süreç. Gerçekten Allah yardımcımız olsun. Dünyanın ve ülkemizin ekonomik anlamda yeni tanımlara da ihtiyaç duyduğu bir dönemdeyiz. Bu süreçler işbirliğiyle, bir arada hareket etmeyle, uzlaşmayla, ortak akılla başarıya ulaşabilir. Yarışla değil. Bunu sağlamanın en önemli başlangıç noktası da zabıta ziyaretimde de ifade ettim, sevgi kavramıdır. Çok önemlidir sevgi kavramı. Yani biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bireyleri olarak, bu bireyde çalışanlar olarak, bu şehre ve bu kuruma hizmet eden insanlar olarak birbirimizi sevmeliyiz. Sevmek zorundayız. Çünkü bizim sevgimiz, birbirimize olan sevgimiz, arkadaşlık veya işte ne bileyim eş olma, çoluk, baba çocuk, anne çocuk ilişkisi falan değil ki. Bir kuruma ait olma ve o kurum bünyesinde hizmet etme bilinci. Onun için bizim İstanbul Büyükşehir Belediyesi çalışanları olarak hizmet yolunda, bu yolda koşarken birbirimize sevgimizi en üst seviyede göstermek zorundayız. Bunun adı kurumsal sevgi. Bir şehirde yaşayanlar olarak Birbirimizi sevmeliyiz. Bunun adı bu şehirli olmak, hemşeri olmak sevgisi. Sevgi önemli bir şey. Bu ülkenin bireyleri olmak, yurttaş olmak, vatandaşlık olmak da işte vatandaşlık bilinci de vatandaşlık sevgisini gerektirir. Memleket sevgisini gerektirir. Sevgi niye önemli biliyor musunuz? Sevgi bizi bütünleştirir, birleştirir. Dolayısıyla bu bütünlük ve birliktelik, birbirimize bu gözle bakmak, 83 milyon insanın bu gözle birbirini hissetmesi ya da 16 milyon İstanbul'unun bu gözle, bu hissiyatta birbirini hissettirmesi tam da bu zor günlerde muazzam bir güven ortamı tesis eder. O güven ortamında birbirimize güvendiğimiz anda da işte her türlü zorluğun üstesinden geliriz. Ben bu bayramda bu duygularımı kendi içimde dualarımla diliyorum bu ülkeme ve bu millete, bu şehre, bu insanlara diliyorum. Bu sevgiyi aşıladığımızda nefretten uzak dururuz. Bu sevgiyi aşıladığımızda iftiradan uzak oluruz. Gıybetten uzak oluruz. Bu sevgiyi aşıladığımızda kötü niyetten, kindarlıktan, yanlış işten, çatışmadan, kavgadan uzak oluruz. Onun için sevgiyi çok önemsiyorum. Ve diliyorum ki bu bayram vesilesiyle her birinizin kalbine, ailesine, çevresine, her ortamına bu bayram vesilesiyle sevgi dolu olsun. Ve bu duygularla inşallah daha güzel bayramlara, daha hepimizin sevdiği, birbirine sarıldığı, kucaklaştığı, büyüklerin elini öpebildiği bayramlara kavuşmak nasip olsun. Bütün ülkemizin, bütün şehrimizin, bütün İslam aleminin Ramazan bayramı mübarek olsun. Sizlerle bir arada olmaktan Büyükşehir Belediye'mizin pırlanta gibi bir elbisesini taşıyan ve tarihsel yüzyıllarca tarihi olan, tarihsel geçmişi olan itfaiyemizin bireyleriyle bu güzel bayramı bir arada geçirmekten onur duyduğumu belirtmek istiyorum. Kazasız, sıkıntısız, hiçbirinizin ayağına taş değmeden, insanların yaşamlarını kurtaran, teminat altında tutan böylesi bir kurumun İstanbul Büyükşehir Belediyesi bünyesinde olmasından da çok çok gurur duyuyorum. Hepiniz hakkınızı helal edin. Tekrar yakın zamanda kaybettiğimiz ve geçmişten bugüne şehit olan bütün çalışanlarımıza rahmet diliyorum. Hepimize sabır diliyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.